Selam arkadaşlar. Bir videoyla daha yine karşınızdayız. Bu videomuzda yuvalıktan atlayan yavru muhabbet kuşuna nasıl bakılır, yem kırmayı nasıl öğrenir, onunla ilgili yine birkaç bilgi aktarıyor olacağım. Yavru muhabbet kuşunuz tüylendi ve artık yuvadan çıkıp kafes tavanında ya da tüneklerde durmaya başladı. Bu ufaklıklara yem kırmayı nasıl öğreteceğiz? İlk önce kafes tabanına temiz bir gazete seriyoruz ya da bir e, kağıt. Gazetenin üzerine kanarya yemi olan aspurdan döküyoruz. Bu muhabbet kuşlarının daha kolay kırabildiği yemlerdendir. Üzerindeki kabuk daha incedir ve yeme e, alışmasını daha da kolaylaştıracaktır. Bunun yanında e, tabii kuşların çok sevdiği hem yetişkinlerin hem yavruların daldarıdır. Bunu da yine e, pet shop ya da toptancılardan alıp verebilirsiniz. Mama yapıyorsanız da eğer yine bir kafesin bir köşesine mamayı dökebilirsiniz. O da rahat bir şekilde yiyebileceği bir e, karışım olmaktadır. Baktınız ki artık muhabbet kuşu, yavru muhabbet kuşu yem yiyor. Bu sefer yavruyu başka bir kafese alma zamanı gelmiş demektir. Tabii bunu yaparken de e, yiyip yemediğinden iyice emin olmanız lazım. Çünkü bazen ağızlarında böyle geveliyorlar. Onu siz yiyor olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle bunu iyi tespit edin. E, almanız gerekir. Niye? Çünkü bir zaman sonra anne ve baba için tehdit oluşturacağından e, daha sonrasında yavru muhabbet kuşlarını döverek ya da öldürerek zarar verebilir. Videomuzu beğenip abone olmanızı rica ederim. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen videonun altına yazın yorumlar kısmına. Oradan cevap vermeye çalışacağım. İyi günler arkadaşlar.